Merhaba arkadaşlar, eğitim kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber size bu videoda 2023 yılında kanal nasıl açılır ve kanalın tüm ayarlarını size anlatacağım. Lütfen bu videoyu geçmeden izleyin. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle oturum açmamız lazım. Ben hemen oturum açayım. Evet, kanalı açtım ve kanalı oluşturduktan sonra kanal adınızı oluşturun diye bir seçenek çıktı. Bu arada mobilden izliyorsanız yine yardımcı olan yazan bilgisayar kullanmaya başladığınız zaman falan filan öğrenmiş olursunuz. Şimdi kanal adımızı yazalım. Benim oyun kanalım mesela Relaxsoft'ta ama ben şu anda eğitim kanalım. Şu anda mesela kendi adımı Berke Can Çubukçu yaptım. Ve tikimizi açtık. Bu tiki açtığımızdan arama ve izleme geçmişi falan filan hesabı oluşuyor anlıyorum falan filan demiş oluruz. Burada oluştur diyelim. Oluştur diyelim. Ve arkadaşlar kendi kanalımıza gelmiş olduk. Burada tabii ki etiket var. Etiket sistemi geldi YouTube'a. Bu etiket sizin farklı kanal üzerinden veya kendi kanalınızı aramalarında yardımcı olan bir etiket. İçerik üreticilerinin daha çok yardımcı oluyor bu etiket. Ve Shorts videolarında bu etiketi görüyorsunuz. O yüzden bu etiketi her bir şey seçerseniz sizin için daha iyi olur. Ben şimdi ayarlamayacağım. Şimdi öncelikle kanalımızın ana sayfası bu. Ana sayfayı değiştirmemiz lazım. Bu arada bir sonraki videoda vidIQ'yu kurmayı da göstereceğim. vidIQ'nun şu böyle etrafta yükselenler falan filan gösteriyor. Onu da göstereceğim diğer videoda. Şimdi sağ üstten profilinize tıklayıp YouTube Stüdyosu var. Burada farklı farklı ayarlar var. Biz şimdi YouTube Stüdyosu'na gireceğiz. Çünkü YouTube Stüdyosu'ndan kanalımızı ayarlayacağız. YouTube Stüdyosu'na hoş geldin diyor. Tamam diyelim, devam diyelim. Kapatalım burayı. Burası bizim kontrol panelimiz. Buradan telif geldiği zaman izlenmemizi, abonemizi falan filan her şeyimizi buradan öğreniyoruz. Yani YouTube kanalımızla alakalı. Videoyu falan filan da buradan yüklüyoruz. Zaten onları göstereceğim şimdi. Bu kontrol panelinden alakalı şu an önemli bir şeyimiz yok. Önemli olan şey ayarlar kısmındaki yerimiz. Ayarlar kısmını açtık. Şimdi öncelikle ilk gördüğümüz yer para birimi. Para birimi arkadaşlar YouTube para kazanmayı açmadan önce 4000 saat izlenme ve 1000 abone olmadan önce umurunuzda olacak bir şey değil. Tabii ki bunu TR'ye yapmanız, yani Türk lirası yapmanız daha mantıklı. Çünkü mesela yabancı bir kanal açtığınız zaman bile Amerika dolarına yapmanız gerekiyor. Çünkü bu sizin sadece ne kadar kazandığını gösteriyor. Yani bu ABD doları yapmanız sizin gelirinizi falan filan arttırmayacak. O yüzden Türk lirası yapmak en mantıklısı. Kanala geldik. Kanal ikamet eden ülke. Burada ikamet eden ülke, yani kendi ülkeniz, kendi yaşadığınız yeri seçmeniz lazım. Yani burada da Amerika'yı seçen oluyor ama hiçbir işe yaramıyor diye düşünüyorum. Yani yabancı kanal açıyorsanız bir deneyebilirsiniz Amerika'yı ama ondan sonra yeniden Türkiye yapmanız bence daha mantıklı. Çünkü evinize para kazanmaya başladığınız zaman bir not gibi bir şey gelecek. Oldu tam olarak bilmiyorum çünkü ben daha para kazanmaya açmadım. Neyse şimdi buradan ben Türkiye seçeyim çünkü ben Türkiye'ye video çekeceğim. Yabancıyı çekerken ABD deneyebilirsin ama çok bir işe yaradığını sanmıyorum. Çünkü zaten ikamet eden ülke diyor, yani olduğunuz ülke seçiyoruz yani. Onun dışında en önemli şeylerden biri anahtar kelime arkadaşlar. Kanalımızı açtık. Kanalımızın adını yazacağız öncelikle, yani kanalımızın adı en önemli şeylerden biri yazdık. Onun dışında buraya kanalınızın konseptiyle alakalı mesela oyun kanalıysanız oyun yazabilirsiniz. Oynadığınız oyunları yazabilirsiniz. Farklı ürettiğiniz içeriklerle alakalı farklı farklı şeyler yazabilirsiniz. Yani bu sizin arama kısmında aradıktan sonra mesela oyun yazdıktan sonra sizin kanalınızın görünmesini yarayacak şeyler. Ama oyun yazdığınız zaman mesela direkt sizin kanalınız görünmez çünkü daha sonraki şeyler var. Yani buraya sadece kendi ismini yazmanız bile yeterli aslında ama yani içeriklerinizle alakalı şeyler yazabilirsiniz. Burayı doldurmanız şey kaydedilmezse o yüzden isminizi yazabilirsiniz buraya. Mesela Berke Can Çubukçu, mesela adam mesela yanlışlıkla Berkecan diye arayacak mesela. Berkecan yazabiliriz. Berke Can Çubukçu yazdı mesela. Anladınız mı? Yani böyle böyle yazabilirsiniz. Büyük harf küçük harfe takılmayın. Gelişmiş ayara girelim. Burada burası önemli bir kriter. Kanalınızın çocuklara özel olup olmadığını işaretleyin. Yani burada mesela çocuklara özel 7 yaş altı veya 13 yaş altı. Evet arkadaşlar, 13 yaşından küçük olanlar çocuk olarak tanımlandığı için 13 yaşındaki altındaki mesela komik, eğlenceli çocuk videoları izliyorsanız buraya evet seçebilirsiniz ama ben hayır seçiyorum yani sonuç olarak. Zaten yani küçük kişilere de yapsanız yine büyük kişiler de izleyebilecek videolar yapıyorsanız yine de hayır seçin burada. Yani çocuk dediğimiz Minecraft tarzı anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yani çocukları, yani gidin bir YouTube çocuk yazın. YouTube Kids diye bir uygulama var zaten telefonda veya Google'a yazın veya YouTube yazın. Oradan görüp bakabilirsiniz. Onun dışında Google Ads var. Burayı para kazanmaya açtıktan sonra yapacağız. Yani para kazanmaya açmadan, para kazanmaya açtıktan sonra bir video hazırlayacağım size ama şu anda burayı isterseniz bağlayın, isterseniz bağlamayın. Hiçbir işe yaramıyor para kazanmaya açmadan falan. Otomatik altyazılar olgusu olabilecek kelimeyi göstermiyor. Yani mesela küfür falan filan orayı sansürlüyor tarzında. İsterseniz açın, isterseniz açmayın. Çok bir işe yaradığını düşünmüyorum. Reklamlar, ilgi alanına dayalı reklamları devre dışı bırak. Mesela siz oyun videosu çekerken bir eğitim videosu reklamı çıkar. Onu devre dışı bırakması falan filan yarıyor. Açmanızı tavsiye etmem çünkü mesela oyun oynarken mesela oyun kanalı daha az para kazanıyor. Eğitim kanalı daha fazla para kazanıyor. Bunu açarsanız eğitim kanalının reklamını görecek adam oyun kanalını görecek. Belki daha az para kazanacaksınız falan. O yüzden tavsiyem açmamanızdan yana reklam gelirinizin azalması sonuçlanabilir diyor mesela burada gördüğünüz gibi. O yüzden açmanızı pek tavsiye etmem. Tabii para kazanmayı açmadan önce zaten bunlar çıkmayacak. Bunlar önemli olan şeyler değil. Onun dışında klipler. Klipler sizin shorts videonuz veya normal videonuzda. Zaten bu shorts videosuyla alakalı tam olarak bilmiyorum. Bir bakayım. Evet, 5 ile 60 saniye arası videolarınızı arkadaşlara paylaşabilmesi sağlıyor. Bunu açın bence, açık tutun. Çünkü adam paylaşsın yani. Niye paylaşmasın yani? Shorts videoları gerçekten çok önemli. Onlarla alakalı videolar da gelecek tabii ki. Buradan YouTube hesabını yönet var. Buradan kanalınızı kapatıp açabilirsiniz. Yeni kanalları ekleyebilirsiniz. Kanalın durumu ve özellikleri diyeyim mesela. Buradan kanal kimliğinize falan filan bakabilirsiniz. Onun dışında farklı bir işe yaramıyor yani. Bu bildirimleri falan filan açıyorsunuz yani. Kanalınızın çok bir işe yaramıyor yani. Bağlayabiliyorsunuz falan filan. Yani YouTube kanalla alakalı bunlar çok bir işe yaramıyor yani. Varsayılan kanal olarak ayırabilirsiniz tabii ki bunları falan filan. Bunlarla uğraşabilirsiniz. Yani burayı tam detaylı olması gereken bir şey değil burası. Mesela burada mesela izlediğiniz şeyleri falan filan ayarlıyorsunuz. Yani bunlar çok önemli değil. Biz buraya geçemeyiz. İçerik en kaldı falan filan buraya geçelim. Özellik uyumluluğu. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü burada YouTube kanalı açan herkese standart özellikleri veriyor. Yani video yükleme, oynatma listesi oluşturma falan filan. Ama onun dışında çok bir özelliği olmuyor. İkinci şeyi açmanız önemli. Burada açmanız için ne istiyor? Telefon numaranızı girmeniz lazım. Telefonu doldurmanız lazım. Ve telefonu sadece bir telefonu iki defa bir yıl içinde iki defa kanalda doldurabiliyorsun. Yani üçüncü kanal açtınız. Onu dolduramıyorsun yani. Bunu açamıyorsunuz. Farklı telefonlardan falan filan yapmanız lazım. İkinci seviyede 15 dakika uzun videolar. Mesela bunu YouTube kanalınızı açtığınız zaman 15 dakika uzun video atamıyorsunuz. Öyle bir değişik özelliği var. Ve özel küçük resimler, yani küçük resim de koyamıyorsunuz mesela ilk standartta. Yani tavsiyem bunu ve bunu açmanız lazım.
Bir de canlı yayın açabilirsiniz ikinci seviyede. Üçüncü seviyede ise orta seviye öncelikli olmanız lazım. Onun için her gün daha fazla canlı yayın yapmayı. Yani mesela günde 2 defa canlı yayın yapabiliyorsunuz mesela normal az öncekinde. Bundan sonra her gün daha fazla canlı yayın yapabiliyorsunuz. Böyle 3-4 defa 5 defa falan yapabiliyorsunuz sanırım. Sınırsız da olabilir bu, tam olarak bilmiyorum. Her gün daha fazla video yükleme, her gün daha fazla short içeriği oluşturma, canlı yayın yerleştirme mesela bu önemli. Canlı yayınınız mesela videolar kaydedebiliyorsunuz. Video açıklama harici bağlantılar. Açıklamanıza bağlantı ekleyebiliyorsunuz sanırım. Anlamadım bunu tam olarak. Content ID hak talebine itiraz etme. Yani mesela sizin bir tane videonuzu çaldılar. Onu şikayet edebilirsiniz. Para kazanması bloklayabilirsiniz veya yapabilirsiniz bir şeyler. Yani Content ID'yi de göstereceğim birazdan. Ve para kazanma uygunluğu için başvuru yapma. Bu çok önemli. Yani para kazanamıyorsunuz gerekiyorsa. Yani bunu yapmanız lazım. Bunun için de kimlik kartınız, yani bildiğimiz TC kimlik kartınızı onaylayacaksınız. Veya uzun süredir 2 ayı geçkin içerik yapmanız lazım. Ya da videoda doğrulama, yani yüzü yüzü göstereceksiniz falan filan. Yani zaten buraya geldiğiniz zaman kendiniz yaparsınız buna. Zor bir şeyler değil. Yapamazsınız da zaten YouTube desteğe başvurun veya bana yazın. Yapamadım bununla alakalı bir video çek falan filan. Yani şimdi bunun üzerine fazla durmayacağım. Yükleme varsayım geldik. Bu da çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu mesela siz bir tane video attınız. Ondan sonra bir video daha açtığınız zaman açıklama falan filan sıfırdan yazmanız lazım. Eğer bunu yazmazsınız buraya. Yani bu önemli bir yer. Açıklamayı başlayıp kendi kafanıza göre olduğunuz örneğin Discord yazarsınız. Her videonuzda çıkar bu. E-postanızı yazın. Bu çok önemli. Onun dışında oynatma isteği yazabilirsiniz. Ben oynatma isteği yazıyorum mesela. Onun dışında açıklamayı falan filan yazın. Açıklamayı nasıl doldurmanız alakalı videolar falan filan ileride gelecek. Yani ondan alakalı şu an videoyu çekmeyeceğim. Görünürlük herkese açık. Veya gizli veya liste işte. Zaten buna varsa yani bunlara fazla uğraşmaya gerek yok. Buraya görünürlüğü elleşmenize gerek yok. Açıklama önemli. Burada bence önemli olan. Diğer hiçbirisi önemli değil bence. Etiketi falan filan video atarken doldurabilirsiniz. Veya sürekli aynı videoda atarsanız etiketleri de doldurabilirsiniz. Başlıkları da doldurabilirsiniz yani. Burada var. Başka gelişmiş ayarlar var. Burası önemli. Yani burada da yine bunu video atarken doldurabilirsiniz ama burayı kategoriyi seçip her gün uğraşmanıza gerek olmaması sağlarsınız. Kategoriyi hangi şey yapıyorsunuz? Mesela ben şu an bu kanalda eğitim. Eğitim o yüzden. Video dili. Ne video dili yani bu aslında sizin yabancı içerik yapıyorsanız buraya yapmanız lazım. Yani az önceki yerdeki ikamet eden ülke yerine ABD yapması falan filan gerek yok. Önemli olan yer burası, yani izlenmeniz düşmez. Alakası olan yer burası. Video dili. Hangi dili yapıyorsunuz? Mesela Türkçe yapıyorsunuz burayı. Mesela Türkçe içerik üretiyorsunuz ve İngilizce yaptınız burayı. Amerika'da gösterir veya İngiltere'deki insanlar falan filan gösterirler. Sizin gösterim tıklanmanız, izlenme süresi falan filan çok düştüğü için videonuz hiç izlenmez. O yüzden hangi dilde içerik yapıyorsanız onu seçin. Başlık ve açıklama dilini de onu seçelim şu anda. Altyazı sertifikası. Bu arkadaşlar bu içerik ABD televizyonu kanalı hiç yayınlanmadı, yapmanız lazım. Diğerleri ABD'de yaşamıyorsunuz zaten hiç umursamayın. Yani bunu yapın tavsiyem. Diğerlerini çok fazla kurcalamanıza gerek yok. Normal içerik üretiyorsunuz. Amerika'dan mesela bir televizyon kanalından bir şey çaldınız falan filan, dızladınız. Bunları falan filan çalabilirsiniz. Tam olarak ben de bilmiyorum tabii ki diğer özellikleri. Random sallıyorum şu anda, neyse.
Yorumlar kısmı hangisi nasıl olacak? Mesela tüm yorumlara izin ver derseniz spamları falan filan hiç engellemez. Google olabilecek yorumları inceleme üzerine beklet. Benim tavsiyem budur. Spam, kendi reklamı yapanlar veya anlamsız kelime kullanan falan filan önlüyormuş. Bu kadar. Yükleme varsayımları. Bu videoyu beğenen izleyicinin sayısını göster, yani beğeni sayısını göstermek için bu tiki açmanız lazım. İzinler dedik. İzinler kısmı arkadaşlar, mesela siz bir tane adamın kendi kanalınız için video yüklemesi. Mesela siz bir tane editör tuttunuz mesela kendinize, ona video yolladınız. O size geri yollaması yerine direkt YouTube kanalınızın izin verirsiniz. O kendisi videoyu sizin kanalınıza atması falan filan sağlar. Tabii ki bunu istediğiniz şekilde seçebiliyoruz. Yani neyse hiç uğraşmayayım arkadaşlar. Buradan moderatör yapabilirsiniz veya moderatörün daha kısa sadece video yüklemesi için ayarlayabiliyorsunuz falan filan. Yani burası biraz önemli eğer uğraşıyorsanız tabii ki. Yani bunları falan filan fazla detaylı anlatmayacağım. İzinleri taşı falan filan da var. Onları da anlatmayacağım. Yine aynı şey. Mesela kanalınıza yönetici, düzenleyici, düzenleyici sınırlı, görüntüleyici ve görüntüleyici sınırlı. Yani bunlar farklı farklı kategorilere ayırıyor dediğim gibi. Roller ayarlıyorsunuz. Mesela Discord'da nasıl rol ayarlıyorsanız bu da aynı şekilde rol ayarlıyorsunuz. Yönetici de kanalın videolarını silip yüklemesine, düzenleyici videoları silemiyor muhtemelen düzenleyici. Düzenleyici sınırlı sadece video yükleyebiliyor muhtemelen. Görüntüleyici sadece kanalınızı görebiliyor. Görüntüleyici sınırlı da göremiyor falan filan. Yani tam olarak detaylı bakmayalım. Topluluğa geçelim. Topluluk arkadaşlar. Burada moderatörler. Moderatörler yorumları gördüğünüz gibi yorumları silmeye yarıyor. Yorumları bekletme sayfasına gönderebiliyor. Canlı yayınlarda veya normal kanal yorumlarında falan filan. O yüzden moderatör ekleyebilirsiniz. Moderatör alacaksınız insanlara. Onaylanan kullanıcılar ise adam reklamını yapacak mesela. Reklamını engelleme var normalde. Bunu yaparsanız engellemez. Yani direkt o adam mesajı yazabilir. Çok bir işinize yarayacağını sanmıyorum ama yine duruyor. Tabii ki bunu kanal URL'si sayesinde ekliyorsunuz. Yani adamın e-postasını yazmıyorsunuz buraya. Gizli kullanıcılar kanalınızdan gizlenmiş, yorumlara hiçbir şekilde bir şey yazamayacak kişiler. Yani banladığınız kişiler de denebilir bir yandan. Live Reading izinle verilir listesi. Bu Live Reading arkadaşlar sanırım Premiere, yani ilk gösterim videolarında. Tam olarak bunu çözemedim ama burayı tıklayayım bence tavsiyem. Tüm kanalları içeriklerinizi yönlendirebilir olsun. Bu zaten ilk gösterim diye. Yani Live Reading Premiere. Premiere ne demek? İlk gösterim, yani ilk defa gösterilen. Böyle geri sayım yapıp videolar çıkıyor. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Neyse, engellenen kelimeler arkadaşlar, burası önemli. Buraya küfürler yazabilirsiniz. Yani küfür bildiğimiz yazın. Mesela <laughs> bunu yazın yani. Şu anda yazmam size bir şey değiştirmiyor. Bunu yazdığınız zaman yorumuna yazamayacak bunu. Yazan kişi direkt ya bekletilmiyor ya da direkt banlanacak muhtemelen. Engelleniyor, banlanmıyor adam ama sadece yorumu yazmamış gibi görünüyor. Burayı doldurabilirsiniz istediğiniz gibi. Onun dışı bağlantıları engelle. Yani adamlar buraya link falan, hashtag falan yollayamayacak bağlantıyı engelleme. Bunu da açabilirsiniz. Eğer reklam falan yapılması istemiyorsanız tavsiyem açmanızdan yana açmayabilirsiniz tabii ki. Bu da moderatörler ve onaylayan kullanıcı için geçerli değil tabii ki. Varsayılanlar zaten bunu ayarladık.
Bunu güveninizi arttırma deneme falan filan yapabilirsiniz tabii ki. Bunlar ben açmayı tavsiye etmiyorum. Bu bazen saçma saçma banlayabiliyor falan filan. O yüzden ben açmadı şu anda tavsiye etmem. Tüm yorumları beklet devre dışı falan filan yapabilirsiniz, zaten söylemiştim. Sözleşme ise sözleşme yaptığınız zaman falan filan burada çıkacak. Ben fazla detayla bakmadım. Şu anda önemli değil. Para kazanma açtığım zaman detaylı bir şekilde onların videosunu çekeceğim. Ayarlar bu kadar arkadaşlar ama ayarlar daha bitmedi tabii ki kanal içi. Fotoğrafınızı nerede yapacaksınız falan filan hepsi şu anda önemli. İçerik kısmında ise kendi videonuzu düzenleyebilirsiniz. Kendi videonuzun komple her şeyini düzenleyebilirsiniz. Para kazanmasını, açıklaması falan filan her şeyini düzenleyebilirsiniz. Şu anda video olmadığı için düzenlemiyorum. Keşke ana kanalımdan yapsaydım ama ana kanalımın şeyini göstermek istemiyorum bir yandan. Canlı yayınlar, canlı yayınınızın şeyini falan filan görebiliyorsunuz buradan. İzlenmesini, kısıtlamasını, tarihini falan her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Yani bununla alakalı bir şey anlatmak istemiyorum fazla. Oynatma listeleri, oynatma listesini görebiliyorsunuz falan. Analitik arkadaşlar önemli bir yer. Analitikte izlenme süresi, görüntülerimizi, abonenizi o gün içinde, o ay içinde falan filan görmenizi sağlıyor. Buradan trafikine falan filan her şeyine bakabilirsiniz. İçerik kısmı tabii ki bende yok şu anda galiba. Kitle kısmı da yok şu anda. İçerikte gösterim tıklama oranları falan filan çıkıyor. Burada da geri gelen izleyici, benzer izleyici falan filan yani. Fazla fazla uğraşmak istemiyorum. Zaten kendiniz bakarak anlayabilirsiniz bunları. Anlamadıysanız da yorum olarak yazın, <laughs> anlatayım. Onun dışında farklı diyeceğim bir şey yok. Bu analitik kısmıyla alakalı. Araştırmadan da yeni gelen özellikler falan filan gelmiş buraya. Mesela YouTube'daki aramalar. Bunlar ama arkadaşlar yabancı, hatta buradan bakabilirsiniz. Türkiye yok yani, buraya Amerika videoları falan filan yapacaksınız. Buradan YouTube aramalarından neyin ne kadar arama açma olduğunu falan filan bakabilirsiniz. Tabii ki onun dışında farklı siteler var. Ben onları daha fazla tavsiye ederim ama şu anda bu videoda onları göstermeyeceğim. Yorum olarak yazarsanız onları da yapabilirim. Tabii ki like atıp abone olmayı unutmayın kesinlikle ve videoda <laughs> paylaşmayı unutmayın. İzleyiciler aramaları. Türkiye'de yok, daha ileride belki bilmiyorum. Kaydedilenler de yok tabii ki. Neyse, yorumlar kısmında tabii ki cevaplamak için yorumlara teker teker videonuza bakmak yerine yorumlar kısmına gelip teker teker yani buradan rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yanıtladıklarımı göstereyim. Yani mesela yanıtladığınız bir tane yorum yine burada gözükmüyor. Burayı kapatırsanız gösterebiliyor veya burada farklı ayarlar var. İnceleme için bekletilenler, inceleme için bekletilen yani küfür falan etti burada gözüküyor veya yanlış bir şey söyledi burada gözüküyor veya adam normal bir şey söyledi aslında. Siz burada görünüyor yine yani. O tiki açtıysanız tabii ki şu tiki açtıysanız gözüküyor. Yoksa yorum hepsi izlemeyse buraya iş gelmez buradan bir şey. Alt yazılar. Alt yazının şöyle bir önemi var. Mesela siz bir tane video yayınladınız. Video global olsun. Mesela Rusya'dan falan filan kişiler göster. Başlıkta falan filan Rusça ayarlayabilirsiniz buradan. Aslında buradan değil, içerik kısmından da ayarlayabilirsiniz de. Burayı tam olarak hatırlamıyorum. Yani bunlar önemli değil aslında. Alt yazıda işiniz yoktur sizin diye düşünüyorum. Neyse, telif hakkına gelelim. Telif hakkında ise az önce gösterdiğim gibi mesela sizin bir kanalınızla alakalı bir videonuzu çaldı adam. Şarkınızı çaldı, bir şeyinizi çaldı. Bunu gönderirse eğer para kazanması açık ise sizin kendi kanalınızın, bunu gönderse adamın para kazanmasını kendinize çevirir, kendi lehinize çevirirse adam videoyu attı, adam para kazanmayacak, o para size gelecek. Mesela öyle şeyler yapabilirsiniz veya direkt kaldırma talebi yollayabilirsiniz buradan. Adamın sizin paylaştığınız videoyu kaldırması için. Tabii ki bunu yaparken şöyle bir şey dikkat edin. Adamın sizin videosu çaldıysa yapın. Yani adam sizin videonuzu çalmadıysa buradan yaparsanız dava falan açılır falan filan, hiç böyle şeylere girmeyin bence. Çaldığına emin olduğunuz şeylerle ilgilenin. Para kazanma, bunun böyle gözükmesine bakmayın. Konum güncellememiz için muhtemelen böyle gözüküyor. Özelleştirme kısmında ise Vitrin videosu. Vitrin yani kanalınızın adam geldi kanalının ilk başlıklarını görüyorsa, mesela kendi kanalına örnek vereyim hatta. Şu video arkadaşlar, şu video vitrin videosu, yani abone olmayan kişiler bunu görüyor. Abone olduğu zaman bu arada abone olalım. Abone olduğu zaman gördüğünüz gibi gitti. Abone olduğu zaman da geri dönen aboneler için bunu ekleyebilirsiniz. Yani bu gözüküyor muhtemelen. Kısa videolar. Burası bölümler, yani bunlar. Yani bunu teker teker ayarlayabilirsiniz. Ben de bu kanal mesela böyle ayarladım. Buraya istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Videoda yüksek koyabilirsiniz, değiştirebilirsiniz falan filan, bölüm ekleyebilirsiniz. Bunlarla fazla kafa yormayacağım. Bu arada biraz sessiz konuşuyorum, o yüzden kusura bakmayın. Profil resminiz, şuradaki profil resmi istediğiniz şekilde resim ekleyebilirsiniz ama 98 x 98 en az olması lazım. 4 MB'dan az olması lazım. PNG veya GIF animasyonsuz dosya kullanın diyor. Ama siz JPG de kullanabilirsiniz. Yani her türlü kullanabilirsiniz. Toplu kuralları ihlal etmemesi lazım tabii ki. Banner 2048 x 1152 çözünürlüğünde olması lazım. Daha fazla veya daha az olursa muhtemelen kabul etmeyecek. Ve 6 MB'dan daha az olması lazım. Banner dediğimiz şey de bu. Ben kendi şu an kanalıma banner eklemedim. Şu anki izlediğiniz kanala ileride yapacağım. Onunla alakalı bir video çekelim. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Video filigranı. Şurada gördüğünüz abone ol kısmı, yani buraya istediğiniz şekilde PNG ekleyin tavsiyem. Ekleyebilirsiniz. Onun dışında kaydedersiniz sağ falan filan. Temel bilgiler önemli yer. Burası dediğim gibi hashtagleri mesela benim şu anki kanalımda hashtag Relaxoff yazıyor mesela. Buraya da hashtag bir şey yazabilirsiniz. Yani tavsiyem rakamlı olmasın, böyle güzel cool bir şey olsun. Çünkü short videoda direkt bunu gösteriyor, bunu göstermiyor. İçerik üreticileri falan filan hashtag yazdığı zaman bunu görüyor. Açıklama kısmında buraya hakkında kısmındaki açıklama kısmınızı yazmanız lazım. Buraya istediğiniz şey yazabilirsiniz. Bu olduğu yere. Tavsiyem gidin farklı kanallardan bakın. Çalmayın tabii ki %100 bir şekilde kendi kafanızda. Yani bunlar çok önemli şeyler değil arkadaşlar. Yani bunlara fazla kafa yormayın. Özellikle kanalı ilk başta zaten ileride yavaş yavaş ilerledikçe, insan size tavsiye verdikçe yavaş yavaş anlayacaksınız. Onun dışında kanal URL'si, bunu kopyalayabilirsiniz. Bu arada benzersiz kanal kimliği benim gördüğünüz gibi youtube.com #relaxoff mesela. Bunu muhtemelen şunu açtığınız zaman burası da açılacak. Şimdi ben açmadığım için göstermiyorum. Bağlantılar şu sağ üstte gördüğünüz gibi şeyler, Relaxoff abonelik, Discord falan filan istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Ama lisanslı olmayan yerler muhtemelen değişik bir gözükecektir. O yüzden lisanslı olan şeyleri yapmanızı tavsiye ederim. Discord gibi, Twitch gibi falan filan. Banner'da bağlantı gösterme sayısını buraya ekleyebilirsiniz. Yani ilk bağlantım kaçıncı bağlantı olduğunu, kaç bağlantı eklemeniz gerekiyorsa buraya yapın. İletişim bilgileri önemli. Yani burada siz sponsor olmak isteyen insanlar yine e-posta yazabilirsiniz. Yani bunları ben fazla detaylı bir şekilde göstermiyorum çünkü zaten anlıyorsunuz zaten. Anlamıyorsunuz yorumlara yazın. Yani bundan fazla detaylı olan şeyler değil. Ses kitaplığı da güzel bir kısım bence. Buradaki istediğiniz sesi telifsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Bazı sesler ileride, yani şu an var mı bilmiyorum ama gelinizden %30 mesela kısacak falan filan, veya açıklama kısmına yazma gereken şeyler falan filan olabiliyor. Ona nereden baktığımızı tam şu anda bulamadım, çözemedim.
Ama onları da ileriki videoda falan filan bakın, yani lisanslar YouTube lisans olduğu için atıf gerekmez diyor mesela. Hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. Yani siz kullanabilirsiniz. YouTube gerektirmeyenler olabiliyor bazen burada. Onlar için açıklama kısmını yazmanız gerekiyor falan filan. Yani şu an onlarla alakalı fazla düşünmeyin. Bu kadar sanırım. Başka bir şey yok. Geri bildirim gönderebilirsiniz istediğiniz gibi bu arada. Hata oldu, YouTube size bir hata yaptı. Ayıp etti falan filan. Buraya yapabilirsiniz. Onun dışında bir şey yok. Bu kadar da arkadaşlar. <laughs> Başka hiçbir şey yok. Sağ üstten oluştur diye video yükleyebilirsiniz. Canlı yayın açabilirsiniz veya yeni oynatma listesi yapabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like ve abone olmayı unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz uzun oldu video. 20 dakika falan filan oldu muhtemelen. Hoşçakalın, görüşürüz. Like ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.